Evet arkadaşlar, çıkrıkla ilgili sorularımıza devam ediyoruz. Yukarıda bir çıkrık gördüm. Çıkrıkta ne var? Bir tane kuvvet kolu var. Kuvvet kolu. Buranın yarı çapına büyük R diyebiliriz. Bir de burada ne var? Silindir var. Silindirin yarı çapına da küçük R diyebiliriz. Büyük R ne kadar küçük R'den büyük olursa bu aradaki oran ne yapar bize? Kuvvetten kazanç sağlar arkadaşlar. Amacımız nedir? Burada kuvvetten kazanç sağlamak. Bu kısa bilgiyi hatırladıktan sonra hemen sorumu okuyorum. Çıkrık kolunun yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapına oranı kuvvet kazancını verir. Şurada bahsettiğim. Çıkrık kolunu döndürme yönüne göre yük yukarıya veya aşağıya doğru hareket eder. Mantığımız bu. Su dolduğu zaman kovayı yukarı doğru çekiyoruz. Boşaldığı zaman aşağıya indiriyoruz. Yönünü buradan ayarlıyoruz. 2 de doğru. 3 de olacak. 2 de olacak. Cevabımız Denizli. Yeni soruma geçiyorum. Günlük hayatta kullandığımız aşağıdaki araçlardan hangisi çıkrığa örnek verilemez? Çıkrıktaki sistem neydi? Bir kol olacak. Bir de burada bir silindir olacak değil mi arkadaşlar? Bu yarıçapların farkı bana kuvvet kazancını verecek. Kıyma değirmeni aynen çıkrık mantığı. Kahve değirmeni bunun bakın şekil olarak değişmiş hali. Aynı mantık. Eski kalemtıraş bu şekilde çalışıyor ama bisiklet dişlileri dişli mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Yeni sorumuz. Buna göre çıkrıkla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlış olabilir? Bakın burada gördüğümüz mantık aynı. Kuvvet kolu var. Bir de silindirin yarıçapı var. Bunu bitişik olarak bakın buradan görmemiz lazım. Şu O noktası bunun destek noktası. Yükün bağlı olduğu silindir kuvvetin uygulandığı kolun dönüş sayısının yarısı kadar döner. Hayır, destek noktasından birbirine sabit oldukları için aynı sayıda döner. Kuvvetin uygulandığı kol bir tür çevrilirse yükün bağlı olduğu ip küçük silindirin etrafına silindirin çevresi kadar sarılır. Mantıkta o. Kuvvetin uygulandığı kolun uzunluğu R, büyük R artarsa kuvvet kazancı da artar. Kuvvet kazancı büyük R bölü küçük R'den bulunuyordu. O noktası çıkrığın destek noktasıdır. Çakışık olduğu noktadır. Orada bir destek var. Bu sebeple cevabımız Adana. Yeni sorumuza geçiyoruz. Doğru olanlar D, yanlış olanlar Y. Çıkrıkla ilgili kuvvetten kayıp sağlar mı? Yanlış. Mantığımız neydi? Kuvvetten kazanç sağlamalı. Küçük giriş kuvvetleri uygulanarak büyük çıkış kuvvetleri yani kuvvet kazancı sağlanır. Doğruyla başlayıp yanlışla bitecek.
Yeni soruma geçiyorum. 3 tane çıkrık var. Bu yukarıdaki çıkrıklardan kuvvetlerin uygulandığı kolların uzunlukları hariç, bakın R, 3R ve 1,5R hariç diğerleri eşittir. Burada dengede tutan kuvvetleri soruyor bize. Ne demiştik? Kuvvetin kolu R ne kadar büyük olursa kuvvet kazancı o kadar fazla olur. O zaman en küçük olanda en büyük kuvvet uygulanacak. M'de uygulanan kuvvet büyüktür K'dan, o da büyüktür L'den. M, K, L. Tekrar ediyorum. Çıkrıktaki kuvvet kazancını sağlayan şuradaki kuvvet kolunun uzunluğudur. L'de en uzun olduğu için az kuvvet uygulanacaktır. M'de en kısa olduğu için en çok kuvvet uygulanacaktır. Bu şekiller verilerek hangisinde kuvvet kazancı en fazladır diye sorulabilir. En fazla L'de. Yeni soruma geçiyorum. Bu araçların ortak özelliği direksiyon, anahtar, tornavida ve el matkabı. Bunlar kuvvetten kazanç sağlar mı? Evet. İki mutlaka olacak arkadaşlar. Nasıl kuvvetten kazanç sağlar? Ne kadar büyük olursa o kadar kolay çevrilir. Burasının geniş olması, şurasının dar olması veya tornavidanın burasının geniş, burasının dar olması kuvvetten kazanç sağlar. Çıkrığın çalışma prensibiyle aynıdır. Yanlış. O yüzden cevabımız Adana. Yeni soruma geçiyorum. Dişlilerle ilgili gördüğümüz dişliler nerede işe yarar? Kuvvetin yönünü değiştirir. Doğru mu arkadaşlar? Kuvvetin hızını da değiştirir. Kuvvetin süresini de değiştirebilir arkadaşlar denizde. Evet, buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi bu dişli çarkların dönüş yönlerini yukarıdaki şekilde bir dişli çark sistemi verilmiştir. Mesela K bu tarafa dönerse A'daki gibi bakıyorum. L de aynı yönde döner. O zaman bu gidecek. Çünkü K ve L çakışık olduğundan dolayı K ve L'nin dönüş yönleri aynı olacak arkadaşlar. M ile L'ninki ise tam tersi olacak. Çünkü bunlar birbirine zıt bakın. Tam tersi olacak. Şu da gitti. Ceyhan. Bakın direkt eleyerek götürüyorum. Tekrar diyorum. K ve L'nin yönleri aynı olmalı. M'ninki ise bunlardan farklı olmalı diye sadece yönlerine bakarak soruyu çözmüş oldum. Vida ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Vida üzerinde bulunan eğik düzlem sistemiyle bize kuvvetten kazanç sağlar. Doğru mu arkadaşlar? Her vida adımı, her bir noktası eğik düzlem mantığıyla çalışır.
Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır arkadaşlar. O yüzden Adana yanlış. Kapakları vida düzeneğine örnektir. Kavanoz kapağında vida mantığı var. Metal ve ahşap parçaları birbirine tutturmak için kullanabiliriz. Silindir şeklinde bir çubuğu saran eğik düzlemlerden oluşmaktadır. Cevabımız Adana. Nereden vardım buna? Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır. Bu düzenekle ilgili hangisi doğrudur? Bakın kasnak sistemi K ile L ters çalışacak arkadaşlar. Çünkü burada bir çaprazlama yapılmış. L ile M ise aynı yönde çalışacak çünkü çakışıklar arkadaşlar buradan gördüğüm gibi. KL kasnakları ortak eksenlidir. Yanlış. Uzak birbirlerine. LM kasnaklarının yarıçapları farklı olduğu için dönüş sayıları farklı olur. Hayır. LM kasnakları birbirine çakışık olduğu için dönüş sayıları ve yönleri aynıdır. K kasnağı bir yönünde döndürülürse bir yönünde, M kasnağı iki yönde döner. Doğru. K ile M de nedir? Ters yönlerde döner. KL kasnaklarının dönüş yönleri aynıdır. Yanlış. İlk başta şekli gördüm. Kısa notlar aldım ve ona göre çözdüm arkadaşlar. Evet, yanda verilen sistemde ne sistem verilmiş? Dişli var. Dişliler üzerinde cisimler var. K dişlisi iki yönünde. Bu tarafa doğru dönerse aşağı doğru dönecektir. Bu da bu tarafa doğru dönecektir arkadaşlar. Bir kere X ne yapacaktır? Aşağı doğru gidecektir. X yükü aşağı doğru gidecek. C ve D gitti. Bu da bu tarafa doğru döneceği için arkadaşlar şöyle düşündüğümüzde L de ne yapacaktır? Gene aşağıya doğru olacaktır arkadaşlar. İki yönde dönerse hemen iki yönünün çizgilerini çizdim ve dişlileri çevirerek yükleri görmüş oldum. Kaldıraçlarla ilgili yargılarından hangisi doğrudur? Destek noktasının bulunduğu yer kuvvet ve yükün arasında ya da bunların dışına yer aldığında kaldıracın türü değişir. Destek noktasının bulunduğu yer kuvvetle yükün arasında bulunabilir veya yük burada olabilir, kuvvet burada olabilir. Buradan ne yapar? Değişir arkadaşlar. Doğru mu? El arabası mantığı, cımbız, makas buna göre değişir. Cevaplarda 1 olacak. Düz bir çubuğun destek noktası etrafında dönmesiyle oluşur. O da doğru. Düz bir çubuğun destek noktası etrafında hareketi diyelim, dönmesi demeyelim, doğru. Kuvvet kolu yük kolundan büyük olan kaldıraçlarda kuvvetten her zaman, arkadaşlar her zaman hepsi gibi kelimelere dikkat edelim. Her zaman aynı şey olmaz arkadaşlar. Cevabımız Bursa.
Evet, şeklimi görüyorum. Kaldıraç var. Buna göre öğrenci bu kaldıraçlarla ilgili aşağıda verilenlerden hangisini söyleyemez? İki kaldıraçta desteğin arada olduğu kaldıraç türüdür. Görüyorum destek yükle kuvvet arasında. Birinci kaldıraçta kuvvet yükün ağırlığından küçüktür. Çünkü burada kuvvet kolu uzun olduğu için ne yapar arkadaşlar? P çarpı 1 eşittir. Yük çarpı yük kolu, yani burası 1 eşittir. F çarpı 3. Birinci kaldıraçta kuvvet yükün ağırlığından küçüktür. Doğru. Yani kuvvetten kazanç var. İkinci kaldıraçta kuvvet yükün ağırlığından büyüktür. İkinci kaldıraca baktığım zaman P çarpı 2 eşittir F çarpı 2. Aradaki uzaklıklar eşit olduğundan bu ikiler gider. İkinci kaldıraçta yükümüz kuvvete eşit olur arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yukarıda verilen kaldıraç ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın P çarpı 1 eşittir F çarpı 3. Burada kuvvetten kazanç var. Kuvvet kolu, yani burası X, Y noktaları arasındaki uzaklıktır. Doğru. Yük kolu Y, T arası. Yükün orta noktası burası olduğu için B yanlış. Destek noktası Y noktasıdır. Doğru. Kuvvet kolu yük kolundan daha büyüktür. Doğru. Cevap Bursa. Evet, devam ediyoruz. Buna göre verilenlerden hangisi farklı bir posterde yer almalı? Kaldıraç türlerini gösteriyor bakın. Makas destek ortasında. Tahtarevalli destek ortasında. Pense destek noktası ortasında. El arabası ise destek noktası ucunda. O yüzden cevap el arabası. Tekrar ediyorum. Şekildeki noktaların destek noktalarını görüp çizgi üzerinde gösteriyorum. Makasın, tahterevallinin ve pensenin destek noktaları ortasında. El arabasına destek noktası yere değdiği yer, yani ucunda. O yüzden cevabımız Adana. El arabası soruları genellikle karşımıza gelir. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Buna göre yukarıda verilen el arabası ve zımbada uygulanan kuvvet, bir kere burası kuvvet, doğru mu arkadaşlar? K kuvvet olacak. Destek noktaları verilmiştir. Buranın destek noktası T olacak. Zımbadaki destek noktası T. T mutlaka destek noktasında olacak. T olmayanları götürüyorum. Evet. K'da kuvvet olacak. Cevap Denizli. Buradan da kuvvet uygulandığını net bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Yeni soruma geçiyorum. Cüneyt denge durumundaki kaldıraçla ilgili P çarpı, bakın burası 2.
Eşittir F çarpı kuvvet çarpı 4. Kuvvetin uygulandığı nokta buraya 4 tane uzaklıkta. O zaman burada kuvvetten kazanç vardır. Cevaplarda 2 mutlaka olacak. Hepsinde var. Uygulanan kuvvetin yönünü değiştirir. Bu aşağı doğru iken bu bu tarafa doğru. Bu da doğru. Örnek olarak el arabası verilebilir. El arabası önde, yük ortada. Bu da doğru. Cevap Denizli arkadaşlar. Evet, kayıkta kullanılan kürekler aşağıdakilerden hangisiyle aynı türdür? Bakın, destek noktası ortada mı arkadaşlar? Burada ne var? Yük var mı? Burada ne var? Kuvvet buradan uygulanıyor mu arkadaşlar? Buna bakalım. Bir kere bunun destek noktası ortada. Kuvvet bir tarafta, yük bir tarafta. O zaman 4 mutlaka olacak cevaplarda. Bunun destek noktası burada. O zaman 2 olmayacak. Cevabımız Ceyhan.